Evet, selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri, Diyar Doğan ben.
Sonra
Bugün Manyas'a yakın 8 kilometre mesafede eski belediyelik olan Kızıksa mahallesine geldim. Şu an Kızıksa mahallesinde giriş yapmış bulunuyoruz. Kızıksa mahallemiz daha önce belediyelikti. Manyas Belediyesi. Kızıksa'da doğalgaz mevcut. Pazar kuruluyor. Kızıksa'da büyük marketler mevcut. Sağlık ocağı mevcut. Jandarması mevcut. Evet, şu an Kızıksa'nın içerisinde meydan kısmına doğru gelmiş bulunuyoruz. Burada sizlere 980 metrekare bir eski köy evinin içerisinde olduğu bir arsanın tanıtımını yapacağım. Şurayı gösterir misin? Kızıksa Belediyesi. Daha önce burası belediyeydi. Şimdi ise Balıkesir Büyükşehir olunca burası mahalleye, Manyas Belediyesi'ne bağlı mahalle olarak geçiyor. Veterineri her şeyiyle mevcut. Kızıksa mahallemizde 980 metrekare bir arsanın tanıtımını yapacağım. Kızıksa aynı zamanda Manyas Kuş Cenneti Gölü'ne çok yakın, 1 kilometre mesafede. Arsa konum itibariyle 2,5 kat imarlı, 2,5 kat bir yapı yaptığınız zaman göl manzaralı olmuş olacak. Birazdan arsanın yerini de çekimine başlayınca onun da tanıtımını yapacağım. Evet, dediğimiz gibi şu an Kızıksa'daki 980 metrekare arsanın yanına geldik. Arsamız görmüş olduğunuz gibi yola cephe. Arsa nitelikli, imarlı, 2,5 kat imarlıdır. Bu görmüş olduğunuz biriket kendi cephesidir. Eski yapılı ama yapısı kullanılmamakta. Elektrik ve su aboneliği bağlı. Şöyle yerimize bir giriş yapalım.
Evet, yerimiz uzun süredir kullanılmamış. Bayağı bir bakımsız kalmış. Ama çok harika bir arsa. Bir dönüm bir arsa. Köy içi. Köyümüzde dediğimiz gibi doğalgaz olması sebebiyle doğalgazı var. Köyde pazar kuruluyor. Köy eski belediyelik olduğu için sağlık ocağı, jandarma gibi bütün avantajlara sahip. Yerimizde birkaç tane ayva, armut gibi meyve ağaçları var. Eski yapısı. Burası yapıya hiç dikkate almayalım. Yapı eski. Kerpiç yapı. Aynı yapının üzerinde tadilat projesiyle 2,5 kat güzelce ne bir köy evi yapılabilir. Hemen karşı tarafta Manyas Kuş Cenneti Gölü mevcut. Komşuyla aramızda şöyle tel sınırı var. Büyük bir alana sahip. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir dönüm imarlı köy arsası. Köyün eski belediye olması sebebiyle de doğalgazlı, jandarması, sağlık ocağı, pazarı, her şeyi mevcut. Avantajlı bir köy. Kızıksa Manyas'a 8 kilometre mesafede yakın. İstanbul'a da 2,5 saat bir mesafede. Düz konumlu güzel bir yer. Köy evi isteyip köy evi yapıp köyde yaşamak isteyenler için harika bir yer. Evin dediğim gibi içerisine hiç girmeyeceğim. Zaten kerpiç yapı kullanılamaz. Değişmesi lazım. Şöyle arka komşusuna bakalım. Burada da evet sınırı arka komşusuyla belli zaten. Burada da incir ağacı vesaire var. Şöyle şu tarafa da bir bakalım. Yapının ön tarafında evet üzüm bağları var. Üzüm bağı var. Kızılcık ağaçları var. Kuşburnu var. Çok güzel bir bahçe olabilecek alana sahip bir dönüm. Geniş bir dikdörtgene sahip. Burası satılıktır. Alıcısına hayırlı olsun diyorum. İyi günler diyorum.